Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Mihra ve Alparslan'ın boyama saati. Mihra, Alparslan, ne yapıyorsunuz? Alparslan, sarı mı boyuyorsun yeri?
Evet.
Mihra, sen hangi renk boyuyorsun?
Ba.
Oo, Mihra, Alparslan'la mı paylaştın boyama kalemini?
Ne.
Kırmızı mı pembe mi boyuyorsun Alparslan?
Evet.
Mihra, sen hangi renk boyuyorsun?
B. Kırmızı boya.
Kırmızı boyuyorsun. Alparslan, sen hangi renk?
Mavi boya.
Tamam anneciğim, çok güzel. Alparslan?
Mavi.
Alparslan, ne boyadın Alparslan?
Bu da ne? Bu da ne?
O fil mi o? Oo, kocaman bir fil. Fil evinde mi? Alparslan, fil evinde mi?
Mem mem.
Ne yapıyor fil? Alparslan filin evine girdi. Yoksa uyuyacak mısın Alparslan fille birlikte? Mihra, boya mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mihra? Alpars, aa! Alparslan uykuya geçmiş. Evinin kapısını kapattı. Alparslan uykuya geçti. Aa, geldi. Hadi şimdi Mihra ile kalemlerle boyama yapın. Mihra, yere bir tane çiçek çiz.
Bunu, bunu at.
Aa, çiçek mi çizdin? Mihra, çiçek mi çizdin?
Baba.
Elini mi çizdin?
İki. Anne. İki. İki.
Alparslan, sen de elini çizmek ister misin?
İki.
Alparslan, sen de elini çizmek ister misin?
İki. Anne.
Mihra ellerini mi boyuyor? Pembe boyayla mı boyuyor?
Anne. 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 Bunu at. Dada. Bunu at. Anne. Anne. Bunu at.
Mihra ellerini pembeye boyuyor. Pembeye mi boyadın Mihra elini? Mihra? Tırnaklarına boya mı yapıyorsun Mihra?
Mem mem mem.
Parmaklarını mı boyuyorsun? Hangi renk boyadın?
Ben.
Mihra, hangi renk boyama yaptın? Güzel oldu mu? Mihra güzel oldu mu?
Anne.
Alparslan evin kapısını açtı bak. Fili uyuttun mu Alparslan? Uyumuş mu fil? Mihra.
Ne?
Alparslan uykuya geçti. Mihra git Alparslan'ı uyandır. Şimdi boyama saati de. Boyama saati de. Çie. Ay Alparslan geldi. Hoş geldin Alparslan. Neredeydin Alparslan? Mihra elini şimdi sarıya mı boyuyorsun?
Anne. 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 Dada.
Elini mi boyadın anneciğim? Bakayım. Mihra, yeri boyayabilirsin. Rengarenk boyayabilirsiniz Alparslan'la birlikte yeri. Boyamak ister misin? Şimdi boya saati.
Yeah.
Aman Allah'ım, bu çocuklar çok sessiz. Çok sessiz bunlar, ne yapıyor? Alparslan'ı göremiyorum, Mihra'nın sırtı dönük. Ne yapıyor bunlar? Aa, ne yapıyorsunuz? Mihra da eve girmeye çalışıyor. Alparslan da yok. Bir hareketlenelim mi? Dans edelim mi?
Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark.
Daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark.
Grandpa shark doo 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 grandpa shark doo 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 grandpa shark doo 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 grandpa shark. Let's go hunt doo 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 let's go hunt doo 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 let's go hunt doo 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 let's go hunt.
Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end.
Anne. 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 Anne.
Başlayacak şimdi.
Anne.
Alparslan. Hadi evinize bir girin. Hadi Alparslan gel bir bay bay yapalım. Mihra bir bay bay yap anneciğim.
Bye bye. Bye bye.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.